Buraya arayıp da yapma terbiyesiz.
Sakin ol. Caner sakin. Tamam.
Yapmayın.
Caner. Ne yapıyorsun?
Yeter lan.
Caner.
Onu falcılığından çok ekranlardaki kavgalarıyla tanıdınız. Önce Keto'yu yumruklamıştı. Sonra Medyum Ayşin Yeliz Medyum Memiş'ten tokadı yemişti.
Şerefsizlik yapamazsın. Yapma.
Medyum Memiş aslında karateci veya tekvandocu değil. Ama sporu çok sevdiğini söylüyor ve ekranlardaki bu görüntülerin aksine
Beni hiç kimse yıldıramaz. Bu oyunlarla yirmi yıldır otuz yıldır ortalıkta sanatçıyım diye geziyorlar. Hiçbirisi hiçbir şey değil.
Eğlence mekanında bulunan ve konuşmaları dinledikten sonra çılgına dönen şarkıcı Alihan o geceyi bakın nasıl anlatıyor.
Peki sizi peki benle dalga geçebilirler. Sizi ne ilgilendiriyor? Sizi ne ilgilendiriyor?
Burada,
Özür diliyorum, ben burayı terk ediyorum. Ben burayı, bu adamı tanımıyorum.
Lan sen kimsin lan?
Hop, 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 yavaş yavaş yavaş.
Şarkı söylemeyi bilmeyen bir adam bizim yanımızda artık bundan sonra ben benim borum öter gibi kelimeler, davranışlar ve havalarda. Ve ben de bu benim çok büyük, e, acayip zoruma gitti. E, ve bana karşı tavırlarını da e,
Bacısına iade ettim zaten onu.
Ay! Aman! Bak sıkıyor mu?
Kırıldı. Bacısına iade ettim zaten onu.
Ay! Aman!
Beni de
Şimdi ben birazdan size çok güzel bir aşk şarkısı söylemek istiyorum. İzin verirseniz. Aşık olduğun mutlaka birisi olmuştur hayatta. Gerçi senin çok oldu ama.
Evet, ben hakikaten. Kesinlikle.
Ben buraya oturayım bari.
Çünkü ben aşk kadınıyım.
Hayır, evet Bence de aşk kadını
Gel. Abi,
öyle.
ama bir dakika, Aşk kadını bence de aşk kadını ama bunu kötü anlamda algılamayın.
Gerçekten.
Aşık olmak çok güzel bir şey değil mi Cem?
Bence de çok güzel bir şey.
Herhalde yani. Kötü bir şey söylemedi.
Dur, duymadı ki.
Ama yani ben tek eşini her zaman savunan bir insanım. Benim için çok önemli. Beni hiç erkeklerle hatırlar mısınız bilmiyorum. Çünkü bence hiçbir zaman, hiçbir zaman yani senin gibi da millete bilmem neremi göstermedim en azından ben aklandım.
Ulan televizyonda be.
Sen resmen yani.
Allah.
Neredin sen? Ha? Neredin sen?
Allah.
Neredin sen? Ha? Neredin sen?
Allah.
Neredin sen? Tamam. Neredin sen? Neredin sen? Ha?
Allah.
Neredin sen? Tamam. Neredin sen? Neredin sen? Ha? Neredin sen? Ha?
İşte herkes belli eder.
Neredin sen? Neredin sen?
İstediğim soruyu sorabilirim.
Neredin sen? Neredin? Bir daha söyler misin onu?
Sevda.
Sen nasıl böyle konuşuyorsun ha?
Sevda.
Sen.
Sevda.
Gel gel.
Beni koskoca İstanbul Emniyet Müdürü atlamış. Sen kim oluyorsun benim için böyle bir şey konuşuyorsun?
Tamam, hadi tamam. Lütfen ne olur.
Sevda.
Yani. Siz.
İş çığırından.
Sen sa saçmalama, ne yapıyorsun ya? Sen sa saçmalama, ne yapıyorsun ya?
Ben bir şey söyleyeceğim ama yani bunu hakikaten yapmayın yani Murat Bey.
Ama bu çok ayıp bir şey, bu nedir ya?
yani bunu programda yap.
Bak, hayır, hayır, bir dakika.
Hiç
Yani.
Şimdi Banu Hanım zaten...
Aşkım bebeğim diye üç gün evvel ne kadar konuşan insanız.
Bizim Reyting alan bir program, hakikat.
Canım bebeğim, prensesim diye. Benim asla o kadınla bir işim olamaz. Boşuyorum diyen adam.
Senin de yani ben çok eski arkadaşım abla.
Şimdi ne duydum burada? Gerçekten Türk halkına sonsuz teşekkürler ediyorum.
Lütfen ağlamayın.
Türk halkında gönlünde tat kurduğumu biliyorum ama ne yazık ki beyni çalışmayan
Musunuz hanımefendi? Madem küpeye falana filana bu kadar e, e, karşı değildiniz. Karşımıza bu heyeti umumiyenin karşısına bir çocuk geldi. Hafif kırığımsıydı böyle.
Evet.
Hissediyordum böyle kalçasını çıkarmış böyle okuyordu.
Evet.
Siz ne dediniz?
Olmaz. Türk halkına yanlış örnek olur dedim.
Ol- Neden?
Tabii ki bir sürü genç delikanlımız var.
Türk halkının önünde.
Olmaz.
E, bir dakika, niye olmuyor? Hak Teala ona o duyguyu vermişse biz milletin belden aşağısında
Çok, çok yanlış yere gidiyor. Bir dakika.
Canım ne alakası var ama canlı yayında Bu kadar
Bir dakika, bir dakika. Hayır.
Böyle Hayır.
gencimiz varken bunu yapmak bana doğru gelmiyor.
Ne demek gencim? Ne alakası var gençle?
Peki, mevzu yanlış yere gidiyor yalnız.
şey Kendi içinde böyle bir duygusu olmayan insanı
Bir dakika.
Tamam, şimdi geliyorum.
nasıl zorlayabilir, zorla böyle bir hale sokabilir misiniz?
Zorla demiyorum ama küçücük çocuklar var, örnek olunuyor. Neden yani?
Ne örnek E o zaman kadınlı sizler de örnek oluyorsunuz.
E tabii ki biz de örnek oluyoruz.
Ee?
Yaptığımız iyi şeyle de kötü şeyle de biz de örnek oluyoruz. Ben örnek olmuyorum demiyorum ki.
E tamam o zaman herkesin kendine göre bazı e, durumları vardır. Örnek olunacak, e, alınacak, örnek alınamayacak. O çocuğun hakkı yendi ve ben sesimi çıkarmadım.
Arkadaşımız buraya gelseydi.
Evet.
Evet.
Biliyorsunuz ki konu olacaktı.
Ne konusu olacaktı?
Hareketleri, tavrı, tarzı.
Ne olacaktı?
biliyorsunuz. Benim de birçok kırık arkadaşım var.
Ay- Ay bir dakika, ne olacaktı?
tanıdığım var, sevdiğim insan var.
Gelecekti. Garip gelecekti.
Ha.
Böyle geli durucu bir şey yapacaktı. Kendince bir şey diyecekti. Ne olur yani, ne olur?
Ben bir şey olur demiyorum.
Ama belki herkesten, belki herkesten güzel okuyacaktı.
Kendi janında istediği barda, istediği gece kulübünde çıkabilir.
Nitekim çok güzel okuyordu.
Çok güzel okuyabilir.
Siz gece rahat yatabiliyor musunuz bu çocuğu aldırmadığınız için?
Vallahi ben çok rahat yatıyorum.
Nasıl yatıyorsunuz gece rahat?
Vallahi çok rahat yatıyorum.
Ben hiç rahat yatamıyorum.
Vallahi ben rahatım yani. Benim bir sorunum yok.
Anı var. Ah, ah, yara, yara, soytarılar. Ha.
Ne biliyorsun?
Sormaya
Aynı benim ailelerim oturdu.
Haddine düşmedi, haddine. Haddin değil.
Götürmüşler, saklamışlar.
Bence hakkınız yok.
Senin haddin değil.
Bu soruyu.
Haddine düşmemiş ona hesap sormak.
Benim haddıma düşer.
Düşemez.
Çünkü ben bu insanı var ya, bu, bu ne sana, Ne Cevat'a ne Nezahat Hanım'a bırakmam.
Düşemez. Sen kimsin ki ya? Sen kimsin, kim? Kimsin? İsim anma burada. Kimsin?
Ben bırakmam.
Sülalemin ismini anma.
Ben bıraktırmam size.
Anma bak, sülalemin ismini anma.
Ben bıraktırmam size.
Ne dedim sana? Sülalemin ismini anma.
Hayır hayır.
Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Ya git otur be. Utanmaz kadın.
Bu ne ya?
Kendi utanmazlığı yaparsınız.
Sakin olacaksınız.
Gelir burada dıdır yaparsın.
Yalan konuşuyorsun.
Sen satıyorsun Urfalı adama.
Yalan.
Ben bıraktırmam.
Benim, benim kızım satılık kurban değil.
Ben bıraktırmam, bıraktırmam.
Kesin, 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 kesin değil lan benim kızım.
O sevdiğim insandır. O sevdiğim insandır.
Satılık kurban mı lan?
Öyle bizi o maçta.
Sevdiğim
Demokrasi. Hayır sen ne demokrasi diyorsun benimle kapış? Ne demek istiyorsun sen yani ya?
Ya Adnan sus sikeyim seni yapacağım.
Küf, aa, şa, şa, yayındaydık.
Tamam aman.
Sen ne diyorsun lan terbiyesiz?
Yapmayın.
Sen ne diyorsun?
Yapmayın.
Defol geldi buradan.
Yapmayın, yapmayın lütfen rica ediyorum.
Sen ne diyorsun?
Lütfen.
Yakışır mı sana?
Lütfen rica ediyorum.
Terbiyesiz.
Ne yapıyorsun anlamadım. İnan, arkadaşlar lütfen bir klip verin lütfen.
Yayındayız ya, bırak ya bu terbiyesiz teki ya. Ya.
Burada bizim misafirimiz. Çünkü o biz İbo Show'un burada her zaman daimi yapımcısıyız. O bizim başımızın tacı, misafirimiz. Misafir demek buradadır. Sana orada verecek bir cevabım vardı ama vermedim, veremem. Verirsem şerefsizim, veremem. Burada sen bizim misafirimizsin. Bak şerefsiz evladıyım. Ağlamamak için kendimi zor tutuyorum. Beni dövdüler abi dediği zaman pezevenklerin elinden gittim aldım. Pezevenklerin elinden gittim aldım. Beni dövdüler dedi. Çünkü o burada bizim misafirimiz. O bizim başımızın tacı, misafirimiz. Misafir demek buradadır. Ben sana yaptığım şeyleri hiçbir zaman anlatmam. Sen bana telefon açtın mı?
Ne var?
Dedin mi abi beni dövdüler? Beni buradan kurtar dedin mi?
Şimdi bunu niçin söylüyorsunuz siz? Ayıp değil mi?
Ben ben sana yaptığım şeyleri hiçbir zaman anlatmam. Ben söylüyorum çünkü benim sende benim sende manevi, manevi hakkım var.
Hayır, ayıp değil mi? Ayıp, ayıp. Kimse beni pezevenklerin elinden almadı. Beni dövdüler adamlar. Ben aslan gibi evime gittim. Bana kimsenin hakaret etmeye hakkı yok İbrahim Bey.
Ben hakaret etmem kızım.
Hakaret ediyorsunuz.
Olur mu? Sana kıymam ben.
Geçmişte olan bazı insanların dengesizliklerini yok rica ederim.
Ben sana kıymam. Bak bak. Ben sana kıymam. Yok yok. Pezevenklerin elinden gittim aldım. Beni dövdüler dedi. Ben sana kıymam.
Ne olmuş adamın bir beni dövmüşse?
Bak bak.
Şimdi söylemek doğru mu sizin söylemeniz ha?
Bak şimdi.
Oluyor mu yani?
Serçe bile, serçe bile. Ben bir şey demiyorum.
Ee, niye öyle?
Ben diyorum ki şerefsiz evladıyım. Ağlamamak için kendimi zor tutuyorum. Beni dövdüler abi dediği zaman pezevenklerin elinden gittim aldım.
Bana kimse iyilik yapmadı şimdiye kadar. Beni sadece Allah koruyor bugüne kadar. Bundan sonra da Allah koruyacak. Sizi de Allah korusun. Allah'a ısmarladık.
Güle güle. Güle güle. Güle güle. Allah'ın selameti başına olsun. Hadi güle güle.